Arkadaşlar şimdi sevgili oğlaklardan devam ediyoruz. Yükselen güneş ve ay burcu oğlak olan bütün arkadaşlarımı bekliyorum. Oğlak burcu biliyorsunuz ki arkadaşlar benim en sevdiğim burç. Benim de yükselenim oğlak. Bakalım sevgili oğlaklara kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi 4 tane çekeceğim hemen. Bakalım sevgili oğlaklara neler söyleyecek kartlar. Kılıç Prensi, Para Onlusu, Para Ası ve Kılıç İkilisi. Şimdi şaşırdık mı? Asla <laughs> şaşırmadık. Arkadaşlar oğlaklar kariyer ve aşk konusunda inanılmaz derecede ikilemde. Ben şimdi diyor o beğendiğim kızla ya da o beğendiğim erkekle diyor konuşursam ya da işte hayatımdaki insanla diyor devam edersem benim diyor kariyerim diyor, yani kariyer hedeflerim diyor azalır mı? Kariyer enerjim diyor düşer mi? Böyle kendi kendine bir ikileme düşmüş arkadaşlar. Bir yandan çok böyle güzel aşk yaşamak istiyor. Çünkü biliyorsunuz ki oğlaklar arkadaşlar hayatta takılmaktı. Takıldım, bıraktım, kullandım, attım falan asla. Bunun yani oğlakların kitabında böyle bir şey yok. Oğlak burçlu olan bir insan sevdiğinle her zaman böyle ciddi bir aşk yaşamak ister biliyorsunuz ki. Ben şimdi diyor ciddi bir insanım. Ben olsam ya diyor sıkıntıya girersem, ya diyor negatif enerjiye düşersem, böyle kendi kendine böyle bir tribe girmiş. Kılıç Prensi ve Paranı diyor ki çok diyor büyük aşk yaşamak istiyor ama ben diyor büyük aşk yaşarsam işimden gücümden diyor fedakarlık diyor yapmam gerekecek diyor parası ve kılıç ikilisi. Çünkü biliyorsunuz ki oğlaklar hep çalışır arkadaşlar. Hep çalışkanlardır. Gece bile onlar çalışırlar, para kazanmak için ellerinden geleni yaparlar. İnanılmaz bir ikilem enerjisi var. Bir yandan çok istiyorsun aşkı, bir yandan da kariyeri çok kafana takıyorsun. Böyle bir ikilem enerjisi çıkmakta. Devam edelim. Değnek ası, güç kartı, adalet kartı ve değnek altılısı kartı. Ama şöyle bir durum yapacaksın. Kendinle güzel bir iç mahkemesi yapacak sevgili oğlaklar arkadaşlar. Şu kafada olacak. En iyisi ben ikisini de birden yürüteyim değnek ası kartı. Sonuçta ben de artık kaç yaşına geldim. Benim de illaki aşk hayatımda hareketlilik olacak. İllaki biri beni sevecek. Ben illaki birini seveceğim. İllaki birisiyle zamanı geldiğinde evlilik yapmak isteyeceğim. Bu kafada olacağı için ve tamamen gerçekçi olacağı için aşk konusunda. Çünkü aşk konusunda arkadaşlar gerçekçi değiliz. Yani sevgili oğlakları söylüyorum. Yani hayal böyle dünyası kapılı, şöyle hayal dünyası. Yani gerçek aşka inanmıyoruz. Diyoruz ki bununla olduk sanki bitmeyecek mi gibi böyle geri çekilme durumuna giriyoruz. Ne yapıyoruz işte hayalimizde onu şey yapıyoruz işte birisi olur şöyle yaparız böyle ama gerçeklikte bunu sürdürmüyoruz. O yüzden değnek ası ve güç kartı diyor ki sen diyor bir ortak nokta bulacaksın. Hem kariyerini hem aşk hayatını diyor devam ettireceksin. Bu yüzden güçlü taraf diyor sen olacaksın. Yani bildiğin böyle güçlü, kuvvetli, aklı başında, mantıklı, abuk sabuk hareketler yapmayan, tavrını ortaya koyan bir enerji olacaksın. Ve diyeceksin ki ben hak ettiğimi buldum. Bak adalet kartı. Ben Bunca yıl boşuna bu kadar kariyerimi öne atıp da sevdiğimden vazgeçmişim ya da işte karşıma güzel biri çıktığında hep böyle ikileme düşüp de ondan boşuna böyle bir kaçmışım diyecek. Çünkü arkadaşlar oğlaklarda hep aşktan kaçma var. Kafayı takmamalıyım, üzülmemeliyim. Sanki böyle kalp yok oğlaklarda. Sanki böyle oğlaklar birini sevemez işte. Hep böyle bir geri kaçma enerjisi var. Ama değnek altısı diyor ki bu kafada diyor artık oğlaklar olmayacak. Onlar da hayatlarını diyor güzel bir şekilde aşk konusunda diyor devam edecekler. Zaten kariyerde bir sorun yok arkadaşlar. Zaten paranı kazanıyorsun. Zaten düzenli bir işin var. Öğrenciysen okuluna gidiyorsun. Ya da işte diyorsan ki ben sınava hazırlanıyorum. Derslerine çalışıyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Aşk konusunda büyük bir hareketlilik olacak arkadaşlar. Yani tam 12'den vuracaksın aşkta. Hayatında biri varsa onda çok güzel bir enerjiye sahip olacaksın. Zaten ondan memnunsun. Eğer diyorsan ki ex partnerden dönüş bekliyorum, o da olacak. Yani yenilik de olacak arkadaşlar ama eskilerden de bir dönüş olacak. Ama yenilik enerjisi de var. Yani böyle adam akıllı hayatına birisinin girme durumu da yüksek çıkıyor. Devam edelim. Azize kartı, yıldız kartı, para sekizlisi ve değnek ikilisi kartı. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz Azize kartı. Gönlünün diyor kralını ve kraliçesini bulacaksın. Artık hangi cinsten izliyorsan kendini ona göre uyarla. Gönlün diyor kralı ve kraliçesini bulacaksın. O insan da senin gibi diyor ağır başlı, oturaklı, en az senin kadar para kazanmasına bağlı, para kazanmayı seven bir insan diyor. Bu insan senin diyor enerjini her bakımdan yıldız kartı yükseltecek ve sen onunla konuştuğunda of bu nereden çıktı demeyeceksin. Ay iyi ki bana yazacaksın. Çünkü bu insan arkadaşlar şifalayıcı enerjisi çok yüksek, motivasyonu çok yüksek, hayatı olduğu gibi kabul eden, saçma sapan triplerde olan biri değil. Biliyorsunuz ki benim en nefret ettiğim kelime benim niye başıma geldi? <laughs> Yani senin başına gelmesi onun başına gelecek, benim başıma gelecek, kardeşinin başına gelecek, bilmem neyin başına gelecek. Yani bu kafalarda olan insanlar gibi değil arkadaşlar. Bu hayatınıza girecek ya da sevdiğiniz insan diyelim. Çok böyle hayatı gerçeklikle kabul eden, insanlara böyle yukarıdan yukarıdan bakmayan, hayvanları çok seven birisi. Bu insan sayesinde o katı kurallarını törpüleyeceksin. Bak para sekizli kart. Seni böyle çok güzel törpüleyecek. Çünkü çok katı kuralların var. Kendini çok dolduruyorsun. Kendini çok gazlıyorsun. Bu katı kurallar diyor bitecek değnek ikilisi kart. Yani ben oğlakların artık aşk konusunda yüzünün gerçekten arkadaşlar güleceğini görüyorum. Gerçekten huzurlu bir enerji erişeceğini de görüyorum. Çünkü oğlaklar tabii ki kariyerde çok güçlü. Zaten arkadaşlar bu güçlü işte sanatçılar, güçlü iş adamları, vergi rekortmenlerinin yarısı hep oğlak burcu. Bak ben şimdi çok araştırıyorum böyle şeyleri işte biliyorsunuz.
Ben ekonomiye çok böyle bağlı, para kazanmayı seven bir insanım arkadaşlar. Yatırım yapmak falan olsun. Bunları çok araştıran bir insanım. Hep böyle bakıyorum burçlara hep oğlak. Ya yükselen oğlak ya da normal burcu oğlak. Yani %80 hep oğlak burçları. O yüzden oğlakların zaten kariyerde bir sorun olamaz arkadaşlar. Olsa bile nasıl olur? O an hedefi tutmamıştır. O onun tribine girmiştir. Yoksa oğlaklar falan parası pulsuz kalacak bir burç değil biliyorsunuz ki. Şunu söyleyebilirim. 2023 yılı sevgili oğlaklara aşk bakımından çok huzur ve mutluluk getirecek bir yıl olacak. Yani şu kafada olacaksın. Her türlü ben mutluluğu buldum. Çünkü senin de karakterin nasıl sağlamsa karşı tarafın da karakteri bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani hem yeni insan için hem de hayatımda bir insan var. Yeni bir insan beklemiyorum der isen bu iki bakımdan da huzurlu bir elektriğe sahip olacak sevgili oğlaklar. Devam edelim. İmparatoriçe, değnek sekizlisi, kule kartı ve kupa prensi kartı. Evet. Arkadaşlar lütfen dolduruşa gelmeyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Bir anne enerjisi, çünkü buradaki imparatoriçe bir anne enerjisi, bir büyük bir kadın enerjisi sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım hayatınızı birini aldınız ya, hemen bunu aile büyüklerinize paylaşmayın. Yani gerek yok. Sen ne zaman paylaş? Baktın ki evlilik yoluna gidiyorsun, git paylaş. Ya da baktın ki 2-3 yıl geçti, git paylaş. Ama böyle hemen pataküte ailenizle bunu paylaşmayın. Çünkü İmparatoriçe ve Değnek 8 kart diyor ki aile büyüklerinin seni çok sevdiği için, seni çok yukarıda gördüğü için, çünkü sen öyle bir insansın. Potansiyeli yüksek olduğu için, seni çok yukarıda gördüğü için sana şunu söyleyebilirler. İşte bak bu nereden çıktı? Bak senin kariyerin var. İşte bak aşkı zedeleyebilirsin. Bu zamanda ne ciddiyeti, bu zamanda ne aşkı meşki. Yani bu şekilde arkadaşlar demolize enerjisine girebilirsiniz. Lütfen kendinizi böyle melankoli durumuna sürüklemeyin. Çünkü Kupa Prens kartı diyor ki ilk defa diyor aşık olacaksın. İlk defa hayatındaki insana güveneceksin. İşte o gelen insanı seveceksin. Sakın böyle diyor oyunlara aldırış etme. Tabii ki ailendeki insan seni düşünüyor. Tabii ki onun amacı seni kötülemek ya da senin canını sıkmak değil. Ama arkadaşlar insan etkileniyor. Yani arkadaşım bile dese ki ya böyle oldu, şöyle oldu. İster istemez hepimizde bir duygusallık oluyor. İşte arkadaşım niye böyle dedi, bir şey mi duydu? Değil mi? Girebiliyoruz. Sen tamamen ciddi olduktan sonra bunu aile diyor büyüklerine paylaş. Hemen diyor ortalığa diyor bu lafı diyor atma. Çünkü bir an diyor böyle şey yapabilirsin, bırakabilirsin o aşk durumunu. Bunu yapma. Zaten şu an o kafaya girdin. Bir daha da çıkarsan bu kafadan daha hiç kafana göre birini bulamayacaksın. Gerek yok. Çünkü arkadaşlar hep söylüyorum. İstediğin kadar güçlü ol. Herkesin sevgiye ihtiyacı vardır. Herkesin yanında böyle düzgün, adam akıllı, efendi birisinin olması gerekiyor. Çünkü hayatın kanunu bu arkadaşlar. Sevgisiz bir iş olmaz. Dünya kadar paran olsa ama sevgiye de ihtiyacımız. O yüzden oğlaklar lütfen bu aşkı kaçırmayalım. Etrafa bunu çok anlatmayalım. Evrenin mesajı, para dörtlüsü, Ve kupası. Bakın evren de söylüyor. Sakın diyor kafanda abuk sabuk kurma. Lütfen kendi kendine diyor entrikalar uydurma. Para dörtlüsü kartı. Aşk hayatın çok güzel olacak. Lütfen bu cesareti artık diyor göster kupası. Çünkü arkadaşlar oğlaklarda aşk konusunda cesaret kırıklığı çok. Bak çok güçlüler ama aşk konusunda cesaret kırıklığı çok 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 yüksek. Bu yıl inşallah bu da kırılacak sevgili arkadaşlarım. Ben bunları gördüm. Ne çıkarsa ilettim. Her şey güzel, kalbiniz gibi olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bana melysid.com Sibel'den arkadaşlar her türlü ulaşabilirsiniz zaten biliyorsunuz. Sizi çok çok öptüm. Hoşça kalın.